Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Daha önce çakralar hakkında iki tane video paylaşmıştım sizlerle. Artık biraz daha ayrıntılara girelim istiyorum. Her videomda bir tane çakrayı anlatacağım. Tüm özelliklerini paylaştıktan sonra çakralar hakkında bilmediğiniz hiçbir şey kalmayacak. Eğer hazırsanız başlayalım. Üçüncü çakra geliyor. Solar Plexus, Manipura, renk sarı, yer diyaframdaki solar plexus, gerçeklik, davranmak veya eyleme geçmek. Ana konu güç ve enerji. Yönettiği entelektüel farkındalık, başarılar, irade, ego yansıtmaları, hayati enerjiler, kontrol ve kendimiz olma özgürlüğü. Burası egonun bulunduğu yerdir. İçgüdü, hissetme ve olma burada bütünleşir. Element, ateş, krallık, hayvan, zodyak ve gezegenler, Aslan, Yay, Başak, Güneş, Jüpiter, Mars ve Merkür tarafından yönetilir. His, görme, endokrin bezi, leyden bezi, fiziksel, mide, pankreas, üst bağırsaklar, safra kesesi, karaciğer, orta omurga, karın, sırtın altı, Diğer sindirim organları, sinir sistemi ve diyafram. Besinler, kompleks karbonhidratlar, nişastalar ve mısır gibi sarı renkli gıdalar, yağlar, lavanta, biberiye, nane, limon, kekik ve bergamot. Kristaller, amber, sitrin, pirit, altın kaplan gözü, altın labradorit, sesli harf A, nota Mi, mantra Ram, Rham diye telaffuz edilir. Sembolü 10 taç yapraklı lotus. Etki saldırganlığı yatıştırır, huzur getirir. Prensip varoluşun oluşumu. Dengesiz olduğunda doğal akışa güvenmeme, baskın olma gereksinimi, materyal güvenlik ve sahip olmaya takıntılı gereksinim, ülserler, çekingenlik, ürkeklik, yorgunluk ve sindirim rahatsızlıkları. Bu çakra ister iyi, ister kötü olsun enerjiyi depolar. Her şeyi bu çakrada tutarız ve acıyı, korkuyu ve stresi bu bölgede depolarız. Doğru olarak çalıştığımızda büyüme ve şifa için pozitif enerjiyi depolarız. Bu çakra çalışmıyorsa, kapalı ise veya bloke olmuşsa Hastalık gelip yavaşça bizi tahrip edebilir. Solar plexus irademizi, geçmişten gelen sorunlarımızı, acımızı ve korkumuzu aynı anda başarmak için tutkumuzu kontrol eder. Dengeli olduğunda bütünlük hissi, içsel huzur, tolerans ve başkalarını kabul etme, sezgiye tam olarak güvenme. Seçim, gerçekte kim olduğumuzu seçme. Çakra anlatımımızın sonuna geldik. Anlattığım bilgilerle herhangi bir enerji sistemine uyumlanmadan da farkındalığınızın artacağını düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı ve eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni çakra videolarımla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.